İşte komşuluk da bu duyguları güçlendiriyor.
Evet.
Ya komşuya merhamet ediyorsunuz, komşuya saygı duyuyorsunuz.
Peki.
Çocuk, evet.
Peki hocam, hani mesela tam dediğiniz yerde hadis-i şeriftir ama herkes bilir bunu. Komşusu açken tok yatan bizden değildir.
Ya.
Şimdi böyle bir hadis-i şerif var.
Doğru, doğru. Aynı.
Ama biz diyoruz ki globalleşen dünya. Mesela ticaretimiz olduğunda dünya küçük bir köy diyoruz.
Hı.
Doğru.
Siyaset mevzu bahis olduğunda dünya küçük bir köy diyoruz. Şimdi komşusu açken tok yatan bizden değildir. Şu anda şunu da ifade eder mi? Gazze o haldeyken keyfeden bizden değildir.
Güzel söyledin.
Somali açken İstanbul'da huzurla tok yatan bizden değildir.
Doğru. Ya.
Değil.
Çünkü komşuluk çok yaklaştı.
Komşu.
Şu an bir S M S atarak bir yetimi doyurabiliyorsunuz. Bir fakirin yanında olabiliyorsunuz. Bu da onun içine girer mi?
Nitekim men esbaha la yehtemmü bi emril müslimin feleyse minhum. Müslümanların derdiyle dertlenmeyen onlardan değildir. Müslüman duyarsız olamaz. İkbal diyor ki, eğer iniltin yoksa sende de hayır yoktur diyor. Yani Müslümanların derdini duymuyorsan sende de hayır yok. Yani orada akan kan elbette bizim yüreğimizi kanatır. Bunu duyarız. Hiç olmazsa dua ederiz ya. Hiç olmazsa dua ederiz.
Bu şimdi Gazze ile ilgili şimdi bu psikolojik savaş metotları vardır. Mesela şu anda e, e, Türkiye'de hükümet üç günlük yas ilan etti. Bu bir şey, çok büyük bir psikolojik savaş kararı. Çok isabetli bu. Yani bütün dünyaya örnek olabilecek bir şey. Hatta geçen e, tam bu Gazze kara harekatı başladığı gün e, Arapça yayın yapan bir e, Türkiye'deki bir televizyonda Ramazan programı için bulunmuştum. Oradaki Arapça konuşan bir e, anlattığım bir şey iki defa anlattırdı bana. E, o da şu, şimdi bu e, İstiklal Savaşı olduğunda e, Denizli Müftüsü'nün yaptığı bir hareket var. İstiklal Savaşı'nın psikolojik savaşındaki mukavemet oluşturan ve motivasyon oluşturan bir teknik o. Bunu e, bilerek veya bilmeyerek nasıl yaptı bilmiyoruz ama Anadolu'daki o İstiklal Savaşı'ndaki direnişin en büyük sivil direnişin kaynağını oluşturmuştur.
Ne yapmış hocam?
Camiden sonra topluyor insanları. Herkes bir taş alsın diyor. İzmir'de Yunan çıktığı zaman İzmir'e doğru atsın taşı diyor. Şimdi İzmir'e herkes taş atıyor. Neden atıyor diye düşünüyor. Bir sembol var orada. Ve İslam, Anadolu işgal ediliyor. Bir şeyler yapmamız lazım. Bir sorumluluk hissediliyor. İş, hiçbir şey yapamama konusunda yapma motivasyonu oluşuyor. Yani duada da o vardır. Yani duada insan hiçbir, yani tembel tembel oturmak yerine bir şey yapma konusunda bir ilk adım atmış oluyorsun. Bir yani ilk başlangıç, niyet olarak başlangıç yapıyorsun. Burada da böyle bir şeye karşı mesela düşün, bütün dünyadaki Müslümanlar diyelim Cuma'dan sonra eline bir küçük taş alıp İsrail'e doğru fırlatsınlar bunu. Bu bir şeydir. Sembolik olarak motivasyona sebep olur. Ve bunun karşısında emin ol bütün E, en büyük e, sivil direniş ortaya çıkar ve bunu Gandhi yapmıştır. Mesela Gandhi'ye soruyorlar ya sen koskoca İngilizlere karşı tek başına nasıl karşı duracaksın diyorlar. Gandhi diyor ki ben e, tek başına değilim ki diyor. Yani yanında Tanrı olan kişi e, yalnız değildir ki diyor. Ben tek kişilik çoğunluğum diyor. Ben doğru bildiğimi yaparım diyor. Bak Gandhi ve böyle diyerek tek başına e, e, sömürgeyi bitiriyor. Sömürgeciliği bitiriyor. Ve bu şu anda da bu zulmü bitirmek için herkes bunu eğer söylemezsek niyet olarak ve bunu yapmazsak burada kader bizden hesap sorar. Yani bu, bu duyguyu en azından herkes bir bunu hissetmesi, bunu yapması gerekir.
Hani hocam şu geldi hatırıma. İhtiyarın birisi sahilde dolaşıp sahile vuran deniz yıldızlarını alıp denize atıyormuş tekrar.
Evet. Evet.
Birisi görüyor, diyor ki ne yapıyorsun? Deniz yıldızlarını diyor kurtarmaya çalışıyorum. E bunlardan milyonlarca var diyor. Hangi birini kurtaracaksın? Ne fark edecek ki? Şöyle yerden almış bir tanesini denize tekrar atmış. Bak onun için fark etti diyor.
Fark etti.
Ne?
Onun için fark etti.
Fark etti.
Hani tavrımız belli olsun, tarafımız. Söylediğiniz çok mühim. En son Soma'da bayraklar yarıya indirildi. Milli yas ilan edildi o elim faciadan sonra. Şu anda devlet olarak aslında diyoruz ki bak ey dünya, ey dünya, Gazze daha uzak değil.
Doğru efendim.
Evet.
O da benim.
Tabii.
Ben de oranınım. Biz birbirimizden ayrı değiliz.
Evet. Tabii.
Keşke şu artsa, o psikolojik savaş tam olarak hissedilse.
Tabii.
Ah ki ah.
Tabii.
Derdimiz o. Sıra geldi hadis-i şeriflere. Hocam böyle güzel hediyemiz var.
Ne kadar güzel.
Her gün konuklarımıza hediye ediyoruz bunları.
Ne kadar güzel.
İçinden de bir hadis-i şerif çekip bizimle paylaşıyorlar.
Aman ya Rabbi, ne kadar güzel tabii.
Bismillah diyelim. Bakalım siz hangi hadis-i şerifi öğreteceksiniz bize?
Peki efendim. Ne kadar güzel. Aga, dünyada tıpkı bir garip, hatta bir yolcu gibi davran. Ee, ya.
Vay vay. Ne demek bu hocam?
Efendim bu bir bakıma da şöyle gelin kıza da benzetebiliriz. Gelin kız şimdi e, nasıl olsa ben nişanlandım, dünürler gelip beni götürecekler. Yani o yüzden büsbütün buraya yerleşmiyor ama devamlı da oturursam o da olmuyor. Yani biz bu dünyada,
Muazzam bir şerh oldu. Evet.
ya öyle oldu. Bu dünyada elbette boş durmayacağız, çalışacağız ama burada, buradan da gideceğiz. Gideceğimiz yere de bir hazırlık yapmamız gerekiyor ya.
Hani hocam şu gelir bu hadis-i şerifi duyunca hatırıma.
Evet.
Mesela bir adam çıksa bilmediği bir diyara gitse. E nitekim gidiyoruz.
Evet.
Yüz defa gittiğimiz yere bile gitsek, Avrupa'nın bir şehrine gitsek bir gariplik çekiyoruz sokaklarda dolaşırken.
Ya. Evet. Ya.
Hani İstanbul'daki gibi rahat değilim orada.
Doğru.
İnsanlara bakıyorsun, hani normalde kıracaksan birini kıramazsın orada.
Doğru.
Birine bir şey yapacak. Çünkü yolcusun, garipsin orada, gurbette.
Doğru ya, doğru, doğru.
Dünyada da öyle olmak lazım değil mi? Bir de Hollanda'da bir yere gidip de şurası benim diyemem ki. Hep başkasının.
Ya. Doğru.
E halbuki dünya her yer öyle.
Ya.
Hani ah ki ah hocam teşekkür ediyoruz.
Ya.
Estağfurullah.
Sağ olun efendim.
Allah razı olsun. Bu hadis-i şerif koyayım. Nevzat Bey hocam bu da sizin hediyeniz.
E, en baştakini çekeyim.
Kabul buyurun lütfen.
Bismillah.
Ben o şeye şunu söylemek istiyorum. Bu e, garip olmasına ve e, çok güzel bir söz var. Bu ben sık sık onu tekrarlıyorum. E, insan bu dünyada kiracı gibi olması önemli. Kiracı ne yapar? Oraya sahip çıkmaz ama kullanma hakkı vardır. Fakat bu kiracının kirası nedir diye düşündüğü zaman bu insan bu dünyada kiracıysa bunun kirası iyi insan olmaktır. Dünyada varoluşumuzun kirası nedir diye sorulsa bunun e, varoluş psikolojisi açısından iyi insan olmayı, yani mesela bazen bizi çağırıyorlar konferansa tıp fakültesi öğrencileri, işte iyi hekim nasıl olunur diye anlatın diye. Ben orada önce iyi insan olun diyorum. Ya iyi insan olmayı başarırlarsa ondan sonra iyi hekim oluyor, iyi iş adamı oluyor, iyi baba oluyor, iyi anne oluyor. Önce iyi insan olmak. Ya bu da varoluşun kirası. Yani iyi insan olmak böyle iyi, iyi insan olmak olsa da olur, olmasa da olur. Ya iyi insan olmak iyidir değil. İyi insanın borcumuzu ödemektir.
Bir de hani depozito verilir mesela bir yere girince.
Ya. Heh.
Depozito da ameli salih hocam. Çıkarken <laughs> geri veriyorlar. Al diyorlar, hadi bununla gideceksin.
Geri al sana.
Ee,
Gideceksin.
Kiracılığın bitti.
Kiracını bitti.
Ona da sahip çıkmak lazım. Bir de evi de kırıp dökmemek lazım herhalde. Onu depozitodan düşüyorlar çünkü.
Evet. Evet. Düş, düşüyorlar.
Hocamın yanında olunca ben de açıldım.
estağfurullah, estağfurullah efendim.
Açın.
İşte buluş, bulaşıyor.
Okuyor mu abi?
Hocam buyurun lütfen.
Hocam buyurun efendim.
Aldım. He. Olgun mümin yerici, lanetçi,
Onu ben alayım hocam.
Tamam.
kötü iş ve kötü söz sahibi olamaz. Tirmizi bir kırk sekiz.
Ne olamaz diyor hocam.
Olgun mümin yerici, yani böyle tenkit eden, eleştiren, hep aşağılayan, değersizleştiren, küçük gören, lanetçi, kötü iş ve kötü söz sahibi olamaz.
Olgun mümin, başkasını eleştiren, tenkit eden.
Yani bir insan, bazı insanlar var, konuştuğu zaman hep böyle şey vardır, negatif enerji neşrederler böyle. Yani hep suçlarlar, yargılayıcı konuşurlar. Buna psikolojide sen diliyle konuşma diye geçiyor. Yani biz e, mesela aile içerisinde karı koca, anne, baba çocuk, anne çocuk ilişkilerinde sen dili mi kullanıyor, ben dilimi kullanıyor diye çok e, önemseriz. Eğer sen dili kullanıyorsa sen ne biçim çocuksun, adam olmazsın, niye böyle yapıyorsun gibi böyle hep onu yargılayıcı ve suçlayıcı söylediğin zaman karşı tarafta savunma duygusu uyanıyor. Savunma duygusu uyanınca o da ona karşı karşılık vermeye başlıyor ve karşılıklı savaş, mücadele başlıyor. Anne çocuk savaşları başlıyor mesela. Karı koca.
Ne diyecek peki? Doğru olan ne?
Yani öyle durumlarda yani mesela şeyi bardağı şöyle kenara koydu. Bayrak bardak bak düşecek gibi. Diyecek ki lan ne biçim çocuksun, niye böyle koyuyorsun demek yerine bak oğlum ben olsam şöyle değil böyle koyardım. Ben dili.
Ben diliyle.
Ben olsam böyle yapardım. Mesela eve geldin, ortalık darmadağınık, karına kızacaksın. Ya ne biçim bu evin hali, ne biçim kadınsın demek yerine ya ben evde böyle kendim ev dağınıkken ben kendimi çok kötü hissediyorum dediği an karşı tarafta bir şey uyanır. Yani mesajı alır ve suçlamamış oluruz onu.
Mesaj alıyor.
Yani suçlamak bu işte lanetçi olmak, kötü söz, kötü söz bunlar yani en büyük yakın ilişkinin en büyük düşmanıdır.
Yakın ilişkinin en büyük düşmanı, hatta buna şey deniyor, ilişki zehiri olarak geçiyor bunlar. İlişkiyi zehirleyen şeylerdir. Yani ilişkiye zarar veriyorlar, bağları koparıyorlar.
Bunun da bir yerde, işte bakın mesela hadis-i şeriflerin psikolojik yorumlarını
Evet.
Ya.
yapıyorsunuz ve bugüne neler söylüyor onu anlıyoruz hocam.
Ya tabii tabii.
Siz bir yorum yapıyorsunuz, o çıkıyor, başka bir şey çıkıyor işin içinden.
E, ya. Efendim ve ma yandıku anil heva in huve illa vahyun yuha. Peygamber kendiliğinden bir şey söylemez. Ya vahye ya ilhama dayanıyor.
Eyvallah.
Ya evet.
Evet. Onun söylediği boş değil. Mesut'cum hediyeyi de lütfen alın da vermek zor bir şeydir.
Eyvallah, çok sağ olun.
Alıp verince ikinci kez vermek zorunda kalıyorum.
Ha, tamam.
Ama inşallah benim de size bir hediyem var.
<laughs>
Onu programdan sonra veririz.
Eyvallah. Bir sevdiğim dostum demişti ki elinizi vermeye alıştırın.
Ya.
Bir gün sizden canınızı isteyeceklerdi.
Bunu Konya büyük şehrinmiş. Tebrik etmek lazım hakikaten.
Evet. Teşekkür ediyoruz onlara da, sağ olsunlar.
O yüzden bakın efendim sadakayı fıtır vaciptir, mecburidir. Hatta İslam uleması ne diyor? Mükellef değil de yani nisap miktarına sahip olmayan fakirler bile vermeli. Vermenin zevkini yaşamalı.
Eyvallah.
Almak mı zevkli, vermek mi? Vermek almaktan daha zevkli.
Bir defa yaşasa insan ondan sonra o ilk zor herhalde değil mi?
Tabii.
Cepte akrep var.
Nitekim hayır yapanlar var ya, nitekim hayır yapanlar var ya, tekrar yine hayır yapmak istiyorlar. Ama yapamayan bir daha kolay kolay veremiyor.
Evet.
Ama bir arkadaşım böyle hayır topluyorduk, vardık diyor. Dedi ki diyor, affedersiniz onun söylediği argoyla söyleyeceğim. Şu gavur elim veremiyor. Kasa orada ne olur siz alın.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel bir farkındalık ya.
Muhteşem. Hocam bizim burada Kavacık'taki camimize bir gün bir Karadenizli hocam geldi. Kur'an kursundan.
Evet.
Hutbenin bitiminde de Kur'an kursu için yardım isteyecek. Dedi ki size bir hatıra anlatacağım. Diyor ki camide ben yardımdan bahsediyordum. Neyse namaz bitti, cemaatten birisi geldi. Dedi ki hocam sen anlatırken demiş, dedim ki iki yüz lira vereceğim. Öyle coştu kalbim. Sünneti kılarken ya yüz yeter dedim diyor. <laughs> Farz tesbihat elli de olur dedim diyor. Tam çıkarken ya yirmi neyine yetmiyor dedim. yirmi lirayı çıkartacağım. Şeytan diyor ki eskisinden ver. Eskilerinden ver onu da.
Ya.
Yeni para verme. yirmi lira. Ne kadar. Halbuki verdiğimiz bizimle geliyor değil mi hocam?
Ya.
Allah için verdiğimiz.
Tabii. İşte o yüzden ben Batı Trakya'da camilerin hep kapısında şu söz yazılı. Accilu bis salati kablel fevt. Accilu bit tevbeti kablel mevt. Namazı geçirmezden önce acele edin ve e, ecelden önce de tevbeye acele edin diye. Acelecilik iyi değilmiş de Vakti giren namazda, dengi bulunan kızda, hazırlanan cenazede, <laughs> günahtan tevbede e, acele etmek gerekiyor. Bir de hayırda.
Evet.
Hayırda ya.
Hadi onu da sorayım Mesut'cum, bekletiyorum seni ama hayır işte acele ediniz derler.
Eyvallah, sağ olun.
Mesela nişanla düğünün arasını çok açmak iyi değilmiş değil mi bu sebepten?
Doğrudur. Yani nişan nedir? Evliliğe hazırlık. O yüzden makul olması lazım. Yoksa bu sefer kırılmalar, darılmalar, bozulmalar oluyor.
Eyvah, çok önemli. Mesut'cum buyurun.
Eyvallah. Darimi Mukaddime otuz iki. Şüphesiz ben sadece bir öğretici olarak gönderildim. Hadisi şerifi. Muallim olarak da muallimen
İnnemâ bu'istu muallimen.
Evet.
Evet.
e, olarak gönderildim.
Bir mektebe oldu ki müdavim, Allah idi zatına muallim.
Ben... Allah Allah.
Yani demek ki ya, yani Allah Resulü muallim ama böyle bir mektebe oldu ki müdavim, Allah idi zatına muallim.
Ha.
Yani Allah'tan aldığını Allah'ın kullarına öğret.
Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın isimlerinden birisi El-Muallim.
Doğru.
Ama ona öğreten de Allah'tı diyorsunuz.
Tabii Allah.
Eyvallah.
Ed, eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi.
Ne güzel bir öğreticimiz var.
Beni Rabbim terbiye etti. Ne de güzel terbiye etti. Lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi üsvetun hasene. Allah'ın hoşnutluğunu, ebediyet yurdunun mutluluğunu arzu edenler için Allah'ın elçisinde en güzel örnekler vardır. Yani mutlu aile reisi olmak isteyen ona baksın. Başarılı belediye başkanı olmak isteyen ona baksın. Muzaffer komutan olmak isteyen ona baksın. Etkin din görevlisi olmak isteyen ona baksın. Şükreden zengin olmak, sabreden fakir olmak isteyen ona baksın. Evet.
Evet.
En güzel örnekler onda. Şimdi tam vakti de geldi hocam. Bizim her gün bir sünnetimiz var biliyorsunuz. Yarından siz zaten bunu yapıyorsunuzdur da yapmayanlar için hatırlatacağım. Bugün sizi çok güzel görüyorum. Bugün Kadir Gecesi midir nedir hocam? Böyle bir güzellik var.
İhtimal ki Kadir Gecesi.
Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni.
Yani, yani ya ne güzel söyledin.
Allahümme inneke afuvun. Bir hakikat bir güzellik var gecede ya. Yani bil, olur mu? yirmi yedi diye bir şart yok. Belki de bugün.
O, siz o, o duayı okudunuz.
Bugün yirmi beş değil mi?
Benim de şunu okuyasım geliyor.
Tek gün.